Daha mutlu aileler için. Daha doğru büyümek için.
Daha zeki olmak için.
Daha güçlü olmak için. Daha kocaman olmak için. Daha mutlu aileler için.
Daha sağlıklı olmak için.
Zülfikar Hoca'yla Çocuklarımız için. Zülfikar Hoca'yla Çocuklarımız içinden ebeveynleri sevindirecek haber. Zülfikar Hoca bir telefon kadar yakınınıza geliyor. Beslenmeden kas ve iskelet hastalıklarına, temizlikten ilk yardıma, çağın hastalığı obeziteden ebeveyn çocuk ilişkisine kadar tüm merak ettiklerinizi Profesör Doktor Bülent Zülfikar bugün sizler için cevaplıyor. Siz de Zülfikar Hoca'ya soru sormak istiyorsanız sıfır iki yüz on iki iki yüz seksen dokuz elli kırk üç numaralı telefonla canlı yayına katılabilirsiniz.
Herkese merhabalar sevgili anneler, sevgili anne adayları, sevgili babalar ve sevgili baba adayları. Zülfikar Hoca ile Çocuklarımız İçin programında saat on yedide Sine beşte bir kez daha ekranlardayız, ekran başındayız, canlı yayındayız ve biz de hoş geldik hocam. Geçen hafta banttık.
Doğru, doğru. Geçen hafta olamadık.
<laughs> Radyasyon yapmıştık, tekrarlamıştık. Sizin kongreleriniz var, yoğunsunuz.
Ee, aslında tabii bu aylar bizim açımızdan yoğun. Yani meslektaşlarımızın çoğu hem yıl içerisinde biriktirdikleri bilgileri diğer meslektaşlarla paylaşmak ve yenilerini kendilerine, kendilerinin farkında olmaları ile ilgili toplantılara katılırlar. Bunun yanında tabii devam eden bir eğitim süreci var. Üniversitemizin, fakültenin eğitim süreci devam ediyor. E, eğitim sadece uzmanlık eğitimi veya lisans eğitimi, yani tıp fakültesi öğrencileri eğitimleri şeklinde gitmiyor. Bir de bizim e, kamuya dönük eğitimlerimiz var.
Eğitimleriniz var.
Yani dernekler, vakıflardaki eğitimlerimiz var. Danışmanlıkla ilgili eğitimlik, eğitimlerimiz var. Çünkü bunların tamamı Yüksek, yüksek öğretim yasasında üniversite akademisyenlere verilmiş görevlerdir. E onları yapınca çok özür diliyoruz. Tabii geçen hafta birlikte olamadık ama ben çok önemli gördüğümüz bir konunun tekrar irdelenmesinin yararlı olduğu kanaatindeyim. Nitekim onunla ilgili olumlu pek çok da geri dönüm aldım.
Geri dönüm aldık değil mi? Ama bugün seyircilerimize kendimizi affedici, affettirebileceğiz. Çünkü sizinle birebir e, bağlantı kurabilecekler bir saat boyunca. Efendim Profesör Doktor Bülent Zülfikar hocamız canlı yayınla tüm sorularınızı, sorunlarınızı, aklınıza çocukluğu hayatla ilgili her ne geliyorsa birebir cevaplandıracak. Telefon numaramız sıfır iki yüz on iki iki yüz seksen dokuz elli kırk üç. Lütfen bizi arayınız, canlı yayınla programımıza bağlanınız ve Bülent Zülfikar hocamız yanıtlasın. Twitter nokta com slash Sine beş T V Twitter adresimizdir ve zülfikarhoca et sine beş nokta com nokta tr ise mail adresimizdir. Sorularınızı bekliyoruz. Canlı yayınımızda bir saat boyunca sizlerleyiz.
Hocam sorularımız gelene kadar tabii ki bir e, aldığımız sorular var. E, neye yoyun, tabii ki gelen e, Twitter, e, maille ve e, sokak röportajlarıyla yaptığımız çalışmalarımız var.
Daha evvel gelen mail.
E, şu mevsimde en çok neler ortaya çıkıyor? E, arkadaşlarımız saptadılar, e, yapım ekibimiz. E, ve ama siz birebir yaşıyorsunuz. Şu sıra e, en çok neler ortaya çıkıyor?
Doğru, doğru.
Daha çok e, aileler e, nasıl geliyorlar size?
Tabii şimdi zamanın değişmesi, yani mevsimlerin de değişmesi ve hakikaten beraberinde bir takım sıkıntılar, sorunlar da ortaya çıkıyor. Güzel yönleri de var tabii. Ee, en önemli gene mevsim geçişleri içerisinde bizim bu işte öksürükler her zaman olduğu gibi, ya kışa geçerken başka türlü, yaza geçerken başka türlü, bahara geçerken başka türlü.
Başka türlü. Öksürük mevsimin habercisi mi? Ne oluyor girişinin?
Ee, eski, yani biraz tabii hassas olduğumuz konular var. Mesela bunlardan biri kanamalar. Biz çok hassasız.
Hmm.
Havale geçirmeler çok hassasız. Öksürük bitmiyorsa, devam ediyorsa çok hassasız. Bu bayılmalar falan, biz bunlarda e, aileler olarak yavrularımızın bu sorunlarında çok hassasız. O zaman hemen hekime gitme ihtiyacı duyuyoruz.
Duyuyoruz.
E, bunlarda, bu da böyle bir şey, böyle bir belirti. Bereket çok tehlikeli bir belirti değil. Tersine vücudun lehine bir belirti. Yani bir yerlerde bir problem olduğunun sinyali oluyor. O sinyale göre biz de yönelip adını doğru koyup ve sonra da ne yapacaksak, tedavisi nasıl önereceksek önerebiliyoruz. Bir onlardan biri bu.
Çok güzel.
Bir diğeri de tabii büyüyen organizmaların, büyüyen yaşların düzenli bakımları var. Yavrularımızın işte aşıları var, yapılması lazım. Kiloları iyi gidiyor mu, gitmiyor mu onu bilmek lazım.
Sağlıklı çocuk kontrolü diyorsunuz.
Beslenmelerini iyi planlamamız lazım. Bizim açımızdan tabii daha çok yaza geçişte özellikle kan hastalıklarının bir kontrolsüzlüğü var. İlkbaharda e, ailevi olanlarda biraz daha fazla görüyoruz. Mesela bizim kanama pıhtılaşma bozukluğu olanların bu mevsimlerde biraz daha kanamaya yatkın olduklarını, mide bağırsak kanamalarının daha fazla olduklarını biliyoruz.
Hmm.
E, biraz trombosit fonksiyonlarının da bundan etkilenmesi de söz konusu olabilir. Dolayısıyla e, hekimlik enteresan. Hekimliğin yazın ayrı yönü var, yine hastalarımız var. Kışın ayrı yönü var, hastalarımız var. Ee, ama bu arada tabii üzerine eklenen diğer e, görevlerle beraber sürdürüyoruz. Umarım hastalarımızın şifasına vesile olacak işler yapıyoruzdur. İnşallah onların hayatlarını kolaylaştırıyoruzdur. Bizden memnundurlar. Biz de tabii bu programın emeği geçen bütün arkadaşlarımız adına izleyicilerimize biz de şifalar diliyoruz. Sağlık, afiyet diliyoruz. Güzel günler diliyoruz.
Güzel günler diliyoruz. Bahar geldi bugün. İstanbul'da en azından biz havanın biraz daha ısındığını hissedebildik bugün. Ve hava sıcaklığı biraz geç olmakla birlikte nihayet artıyor artık.
Seyircilerimiz bir e, baharla ilgili özel bir çalışmamız olacak ileriki günler, haftada ama yap, evet dedik ve yapacağız.
Doğru, öyle bir program yapalım dedik yani onu, evet. Bir iki hafta sonra özel bir şey yapmamız lazım.
Ayrıca şey yapacağız ama ilkbahar ve sonbahar gibi geçişlerde özellikle çocuklarda artan bazı hastalıklar var. Ya da e, belki bir iki cümleyle e, ailelere bir iki öneri yapmak istersiniz bu haftada.
Onu söyleyeyim, çok haklısınız. Nitekim bunu daha geniş boyutlu bir program olarak kendilerine o konuyu vereceğiz. Yani tabii mevsim, mevsimle beraber alerji özellikle bu, bu ayın e, özelliği. Yani biz bahara geçtiğimiz zaman polen mevsimi başlıyor. O polen, yani bitkilerin üremesini sağlayan bu maddeler aynı zamanda insanoğlunda da hakikaten evlatlarımızda da bir takım alerjik problemler başta işte saman nezlesi, astım varsa onun aktifleşmesi e, veyahut da işte bir takım döküntüler, döküntülü hastalıklar, bir de viral enfeksiyonlar bu dönemlerde hakikaten çıkıyor ortaya.
Tetik.
İşte ishallerle gidenler var, üst solunum yolu enfeksiyonu şeklinde gidenler var, döküntülü hastalıklar şeklinde gidenler var. Bir kısmı aşılarla korunulabilen ama aşılarla korunulamayan döküntülü hastalıkları da gene bu mevsimlerde fazla görüyoruz. Ee, tabii sinek böcek ısırmaları da yavaş yavaş başlıyor. İşte bununla beraber kırlara çıkmak, pikniklere gitmek vesaire. Bunun da kendine göre bu mevsimde bir ilave tablosu var. Bir de tabii günün uzamasının getirdiği avantaj var. Daha evvel işte saat dörtte beşte Türkiye işte üç ile dört, dört buçuk arası karanlığa giriyordu. Yani akşam oluyordu. E şimdi bu saatler saat yedi ile sekiz arasına kaydı. Türkiye'nin doğusunda yedide, batısında saat sekizde güneş batıyor. Yani güneş ışığından istifade edilen zaman da çoğaldı.
Saatler arttı.
Dolayısıyla o dışarıda olmanın getirdiği bazı ek sıkıntılar da oluyor yavrularımızda ama engel olmamak lazım. Yani hayatlarını kolaylaştırmamız lazım. Daha aktif olmaları lehimizedir. Yani evde oturmuyorlarsa dışarıya çıkmaları bizim lehimizedir. Evde çünkü onları bekleyen evle ilgili başka tehlikeler de oluyor.
Başka sıkıntılar var.
Şimdi burada tabii bizim geçen zaman içerisinde en önemli söyleyebileceğimiz şeylerde her halükarda yeni sebzeler, meyveler daha bol olan bir mevsime giriyoruz. Dolayısıyla onunla beslenme trendimiz de değişiyor. Yani baharla beraber beslenme grubumuz değişiyor. Daha kuru ağırlıklı gıdalardan daha taze ağırlıklı gıdalara gidiyoruz.
Tazelerine, evet.
Taze beslenmenin hiçbir zaman yerini hiçbir şey tutamaz. O nedenle kışın mesela beslenmeye gene meyveyi, sebzeyi ilave ediyoruz.
Hı hı.
Onlar da kışlık yetişenler.
Hı hı.
İşte lahanalar kışın gene gündemimize geliyor. Ama yazın da yaz sebzelerini, meyvelerini tabii izleyicilerimiz bundan istifade etsinler. Bir de vahşi olanlar da var. İlla hepsi seralarda yetişmiş olanlar değil. Gerçekten doğal ortamın içerisinde yetişmiş olanlar var. Onlardan da bulurlarsa tabii kontrollü olmak şartıyla, emin olduk olmak şartıyla onlardan da yesinler. Çünkü her birinde e, ayrı bir e, avantaj var. Yani bağışıklık bunlarla güçleniyor. Hayat bunlarla kolaylaşıyor.
Vahşi derken hocam neyi kastediyorsunuz? Biraz belki orayı açmak gerekebilir.
Ha şöyle tabii, yani biz şimdi daha evvel kır, şimdi kırlarda yetişen, bahçelerde yetişen, kendiliğinden yetişen çok değişik otlar var, çok değişik bitkiler var.
<laughs> Hı hı. Anlıyorum.
Bunların her birinin değişik pancarları yapılabilir. Bunlar çok güzel haşlanarak bunlardan değişik çorbalar yapılabilir.
Hı. Çorbalar yapılabilir.
Sebze çorbası türünde. İçine biraz kıyma katılabilir, sebzeli de besleyici değeri yükseltilebilir. Yani biz çok alışmışız işte her zaman marketten veya manavdan aldıklarımız hepsi aynı boyda olsun, hepsi aynı desenli olsun falan değil.
Anla yetinme. Ha.
Ama bunun dışındakilerden de çok rahatlıkla yavrularımızın alabilecekleri ek vitaminler var, ek e, eser elementler var. Çünkü onlarla ancak hayatın bütünlüğü sağlanabiliyor.
Sağlanabiliyor. O halde şimdi sırada sokak röportajlarımız var. Bakalım sevgili anne babalarımız bugün için bize hangi soru ve sorunlarla, hangi güzel e, farkındalıklarla gelmişler.
Bülent Zülfikar Hoca ile Çocuklarımız İçin programından geliyoruz. Hocamıza yöneltmek istediğiniz bir sorunuz var mı?
Evet, ergen çocuklarımıza nasıl aileler davranmalı, o konuda bilgi almak istiyoruz hocamızdan.
Astım e, sonbaharda ve ilkbaharda neden artıyor?
Benim çocuğum bronşitti. Yani şimdi büyüdü tabii. O zamanlar e, bunun tam bir tedavisini yapamadık. Yani ben doğal yollarla, gıdalarla ve ilaç takviyesiyle yaptım. Şu anda e, bronşit olsun, astım olsun bunun e, ilaç ve tedavide aşamalar kaydedildi mi? Tıpta ilerlemeler olmuştur muhakkak. Bunlar nelerdir?
Ben özellikle e, çağımızın hastalığı denen alerji ve alerjik astım ve dersem çok geniş olacak tabii. Alerjik astım konusunda bilgi almak isterim.
Ek gıdaya geçtim şimdi. Ee, onunla ilgili merak ediyorum çocuğum için çocuğum için neler verebilirim, onun, ona yararlı neler verebilirim diye.
Benim de beş yaşında bir oğlum var. Çocuklarda uygun sünnet e, ne zaman kaç yaş aralığında yapılmalı? Onun bilgisini rica ederim o zaman.
Normalde kreş çocukları arkadaş canlısı olur derler ama benim oğlum çok arkadaş canlısı değil ve kendi duygularını ifade edemiyor. Ben ne yapmalıyım anne baba olarak, biz ne yapabiliriz?
Ben benim burnumda bir sorun var. E, bu tarafımda geniz etim şiş şiş e, şişti. O yüzden ne yapabilirim? Ya da e, şey ameliyat o, e, olursam da kaç yaşında olabilirim? Uykuda uyurken e, şey burnum burnumdan nefes alamıyorum. O yüzden ne yapmam gerek onu sormak istiyorum bir de.
Özellikle bebeklerde oluşan gaz problemi için neler yapabiliriz? Hani inek sütü alerjisinde gaz oluyor özellikle. Bunun için neler yapabiliriz?
Evet, seyircilerimizin soruları mevsimle daha çok alakalı hocam. Ee, küçüğümüzün geniz eti derdi var ve şu sıra bayağı bu sıfır altı yaş çocuklarının en önemli sorunlarından biri de sanırım bu.
E, konuşurken de tabii dikkat ettim. E, burnu tıkanık.
Evet.
Yani hakikaten geniz eti onu rahat, ciddi ölçüde rahatsız ediyor.
Rahatsız ediyor.
Normal konuşmasını engelliyor. Zaten kendisi de işte uyuyamıyorum, rahatsız oluyorum diye söyledi. Onunla başlayalım.
Lütfen.
Aslında hani su küçüğün, söz büyüğün gibiydi ama biz sözü bu program çerçevesinde zaten yavrularımıza, çocuklarımıza veriyoruz.
Hmm.
Onların duyguları, onların istedikleri, arzuları, soruları bizim için çok önemli ve biz onları bunları da devam ettirmelerini arzu ediyoruz. Söylemelerini, sormalarını arzu ediyoruz. Ee, şöyle başlayalım oraya. Tabii kuvvetli ihtimalle alerjisi var. Bu mevsimde de zaten hemen bu günlerimiz artık alerji açısından önemli. Bir alerjisi varsa söyleyecek şeyler biraz daha farklı. Ne? Söyleyecek şeyler alerji giderici haplar kullanmak ve buruna damla kullanmak. Burnu bir şekilde açmak. Açmak için hep sık sık söylediğimiz işte normal musluk suyunu özel böyle işte küçük matara gibi kaplara doldurup ona bir, bir toz katıyoruz. Biraz tuz, biraz karbonat falan. Onun da paketleri var. Onunla burnunu güzelce yıkamasını istiyoruz. Veya banyo yapsın. Banyo yaptıktan sonra, banyo yaptığında da o duşla veya normal suyla da bol bol burnunu temizleyebileceği için çıktıktan sonra o alerjide kullanılan burun spreyleri var. Onun şimdi değişik şekillerini de yaptılar. Bir patlatma şeklinde olanlar var. Onları kullanmasını istiyoruz. O burnu rahatlatacak. Bir de günlük bir hap veya bir onun şurup şeklinde kilosu zannediyorum bu şeyimiz arkadaşımız rahatlıkla kullanabilir şurup hap olanı. Dolayısıyla onu da vererek vücudun alerji olan zeminini azaltma yapabiliyoruz. Bütün bunlara rağmen alerjisi yoksa ve geniz eti iriyse ve kulak iltihabı yapmışsa, geniz etinin iriliği tek başına alma endikasyonu değil, kulak iltihabı yapmışsa, orta kulak iltihabı yapmışsa ve bu tekrar tekrarlamışsa, yani orta kulak iltihabı bir kere olmuşsa değil, ikinci kere de tekrarlamışsa bunun altındaki en önemli sebeplerden biri adenoid vejetasyondur.
Hı hı. Bu çok önemli.
Onu almak için kulak burun boğaz uzmanı arkadaşlarımızla istişare ederiz, konsülte ederiz ve alınması yönünde onlar da uygun görürlerse biz de alınmasını onay veririz. Ben de bu e, genç arkadaşıma, genç kardeşime böyle bir tavsiyede bulunabilirim. Yaşı var mıdır? Aslında yaşı pek yoktur. Yaşı kulağa zedeleme olmamasıdır. Çünkü bırakırsak kulakta duyma bozulursa, duyma eşiği bozulursa o ileriki yıllarda hep onun için sıkıntı olacaktır. Ee, önce onun sorusunu cevaplamış olalım.
Olalım. Diğer sorularımıza geçmeden hocam, İnzile Hanım bağlanabildi hattımızda.
Bağlanabildi. Peki.
İnzile Hanım hoş geldiniz yayınımıza. Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Alalım sorunuzu, buyurun.
Ee, ben, evet, benim sorum kızım yedi yaşında ve idrar yanması problemi var. Yaklaşık bir senedir.
Hı hı.
Doktora götürüyoruz. Sonuçlar temiz çıkıyor. Bir sene içerisinde iki kere enfeksiyon gördü. Enfeksiyon bulundu. Bunun için antibiyotik tedavisi gördük. E, fakat bu idrar yanması problemi devam ediyor. E, şeye gönderdi, üroloji bölümüne gönderdi.
Hı hı.
Üroloji bölümü kabul etmedi dedi. Çocuk küçük olduğu için kabul etmedi ve e, sıcak suya oturtulmasını tavsiye etti. Bunu denedim. Bu da yararlı olmadı. E, kadın doğum uzmanına yönlendirdi bu sefer.
Hı hı.
Kadın doğum uzmanı da kabul etmedi. Bu dedi benim branşım değil.
Hı hı.
Problemimiz devam ediyor. Bu etapta ne yapabiliriz?
Ne yapabiliriz?
yedi yaşında anladım değil mi Ünzile Hanım?
Evet, şu anda bir haftadır da kaşıntısı başladı yalnız.
Hı.
Bu idrar yanması, idrar yolu yanması dediğiniz idrar yaparken yanma, sızlamayı kastediyorsunuz değil mi?
Öyle, evet.
Tamam.
Şöyle söyleyeyim aslında, e, altı, aslında hiç altına kaçıracak bir çocuk olmamasına rağmen e, yani idrarı var zannediyor.
Hmm.
Ama yok aslında. Mesela gece altına kaçırabileceğini düşünüyor. Halbuki öyle bir şey hiç olan bir çocuk değil yani.
Hmm.
Hı hı.
Peki, peki.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Yani böyle bir sıkışma hissediyor. Niye? İşte bilemiyorum.
Hmm.
Peki hocamız yanıtlıyor sevgili Ünzile Hanım. Çocuğunuza şifa diliyoruz.
Peki.
Güle güle büyüsün efendim.
Tabii
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. İyi yayınlar.
Ünzile Hanım'a ben de geçmiş olsun diliyorum. Çünkü hakikaten e, içeride idrar kalmış zannediyor veya tamamını yapamadığı için, canı yandığı için içeride bir miktar idrar kalıyor.
Hmm.
Bu klasik sistit belirtilerinden biridir. Yani idrar torbasının iltihaplanmalarından biridir. Zaman zaman gelip giden çok yüksek ateş inip çıkmaları varsa o zaman bu iltihabın daha yukarılara doğru, üreterlere, belki böbreklere doğru yansımış olmasından da endişe ederiz. Ee, tabii burada en bizi çok net teşhise götürecek şey sabahleyin ilk idrardan yapılan bir idrar tahlili ve alınmış idrar kültürü. Eğer idrar tahlilinde kan hücreleri mi var, iltihap hücreleri mi var, bakteri mi var? Bunu en iyi öyle anlarız. Çünkü gün içerisinde sular içildiği, içildiği, içildiği için çok net bazı şeyleri idrar kesesinde birikmeyeceği için ama gece boyunca hep biriktiği için sabahleyin aldığımız idrarda bakmanın daha doğru olacağını söylerim. Onu muhakkak en kısa zamanda yapsınlar ama bunu yaparken de en az yetmiş iki saat antibiyotik almış ol, almamış olmalı. Çünkü antibiyotik almışsa onun tesiriyle laboratuvarda idrar kültüründe bakteri üremez.
Almamış olmasın.
Varsa da üremez ve biz onda yanılırız. Onun te- değişik tetkikleri var tabii. Mikrobiyoloji uzmanı arkadaşlarımızın özel çalışması lazım ama onu önceden uyarmak lazım. Uyarmadığımız takdirde üremeyecektir. Aa, bir şey yoktur diyeceğiz. Ama oysa hanımefendi Ünzile Hanım diyor ki var.
Var.
Benim kızımda problem var. Bu düzelmedi diyor.
Dolayısıyla birinci işimiz budur. Onu orada kanıtlamak. Kanıtlarsak çok net antibiyotik uygulamasını yaparız. Ama bu arada tekrarlayan idrar yolu iltihabından bahsediyor hanımefendi. O zaman bizim idrar yollarında doğuştan bir takım anomaliler var mı?
Hmm.
İdrar yolunda idrarın boşalmasını sağlayan kas gücü yeterli mi? O kas gücü yeterli değilse içeride idrar kalıyor ve o idrar bir anlamda bakterinin üremesi için bir zemindir.
Hmm. Zemin oluşturmuş oluyor.
Tabii yani idrarın birikmesini onun için istemeyiz. Ee, idrar gelen yavrularımızın en kısa zamanda gidip idrar yapmasını isteriz. İşte amanın oyuna takıldım bilmem ne falan, bunları istemeyiz. Büyükler için de istemeyiz. Aynı şey idrarı bekletmek istemeyiz çünkü bir kaynaklık da edebilir. O nedenle e, muhakkak sık idrar yapması gerekiyorsa yapsın. Bunu da kolaylaştırması için de bol sıvı alsın. Ağızdan alacağı bol sıvının faydası oluyor.
Bol su.
Baharatlı yemesin. Karabiberli, baharatlı onları yemesin, onların dezavantajı oluyor. Çok buharlı banyo da yapmasın. Çok buharlı, çok sıcak banyo yapmasın.
Çok sıcak.
Daha çok duş şeklinde yıkanmalarını tavsiye ediyoruz bunların.
Hı hı.
Yani oturarak değil de duş şeklinde yıkanmalarını tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
İşte dolayısıyla altında bir anomali, doğuştan bir anomali, bir kaçak, bir reflü veyahut da kas problemi varsa bunun için de ileri tetkikleri yapmak gerekir. Burada tabii normal ehil çocuk uzmanlarına en büyük yardımcılar çocuk sağlığı ve hastalıklarından sonra nefroloji, çocuk nefrolojisi, çocuk böbrek hastalıkları üzerine ihtisaslaşmış arkadaşlarımızdır. Onların katkıları olur. Biraz daha eğer onlar da uygun görürlerse, altında cerrahi müdahale edilecekse, yani kum döküyor, işte bir eğrilik var, bir e, reflü var, bunları düzeltmek için bir şey yapmak gerekiyorsa o zaman çocuk ürolojisi uzmanlarından istifade edilir. Şimdi ülkemizde ayrıldı. Eskisi gibi sadece üroloji uzmanları yok. Çocuk ürolojisinin de ayrı uzmanları var.
Biyolojisi. Uzmanlar. Ne mutlu bize.
Dolayısıyla ha yani on, onlardan da istifade edilebilir ama sanıyorum bu anlattıklarım Ünzile Hanım'ın çok işine yarayacaktır.
Yarayacaktır. Peki seyircimiz e, hocamızın önerileri doğrultusunda çocuğu için bir yol izleyecektir mutlaka. Adana'dan bir seyircimiz var. Hoş geldiniz Deniz. Buyurun efendim, dinliyoruz.
Merhabalar.
Merhaba.
Ee, üç aylık bir tane bebeğim var benim.
Güle güle büyüsün.
Teşekkür ediyorum. Ee, beş yaşında da bir tane oğlum var. beş yaşındaki oğlum soğuk algınlığı geçirmişti. İşte odanın içinde öksürdü, hapşurdu.
Hmm.
Diğer çocuğuma da bulaştı bu. Balgamlı öksürüğü var şu anda. Doktora götürdüm. Antibiyotik iğne yazdı, şurup yazdı. Kullandım ama hala geçmedi.
Bu büyüğün şikayeti mi şu andaki?
Küçüğün.
Küçüğün şikayeti.
Hayır, küçüğün şikayeti. Hı hı.
Evet, ona geçti.
üç aylık bebeğimin şikayeti.
Anladım. Hı hı. Buyurun.
Peki.
Peki sorunuz ne yapabiliriz?
Ee, anne sütüyle besliyorsunuz değil mi Elif, Elif Hanım? Ee, anne sütü.
Hı hı, evet, sadece anne sütüyle besliyorum.
Sadece anne sütüyle besliyorsunuz.
Hı hı.
Doğumda bir sorun yaşamış mıydınız? Daha küçük olduğu için bebek doğum rahat mı olmuştu? Doğumdan sonra yavrunuzun bir bakıma, bir küvöze vesaireye ihtiyacı olmuş muydu?
Yok, hayır. Ee, sadece otuz yedi haftalık doğdu.
Olmamış.
Normal doğum olduğu için küveze girmedi ama sezeryen olsaydı dediler. Sezeryen, e, küveze girecek dediler.
Ciğer geliştirici iğne yaptılar doğumdan önce.
Hmm.
Bir sorunumuz olmadı.
Peki, peki.
Çok şükür. Peki bebeğiniz güle güle büyüsün, geçmişler olsun, güle güle büyüsün çocuklarınız sevgiyle.
Teşekkürler, teşekkürler.
Hocam ne diyorsunuz? Tabii bu kardeş beş yaşındaki hani normal bunlar oluyor ama tabii anne istemez üç aylık bebek çünkü çok küçük. Ne dersiniz?
Şimdi tabii birkaç yönünü e, söyleyelim. Bir defa tabii kuvvetli ihtimalle o beş yaşındaki erkek kardeş küçük bebeği sevmek için, aynı evde yaşadıkları için, bir arada oldukları için onun bakterileri, onun virüsleri de eve yayılır.
Tabii ki.
Dolayısıyla burada tabii e, bol bol küçük yavruyu yıkamak ve bu hastalıklı kişilerle temas ettirmemek. Hele özellikle hakikaten yeni doğan dönemi ilk kırk gün bizim rahatlıkla halkımızın kırk gün dediği önemli ama ondan sonrası da bir yaşına kadar bu bebeklerimiz süt çocuğu, bebekle, süt çocuklarımızın sorunu var.
Hı hı. Çok önemli bu.
Yani o nedenle bağışıklıkları zaten ancak beş aydan sonra anneden getirdikleri bitiyor.
Hı hı.
İşte kendilerininkini üretmeye başlıyorlar.
Başlıyorlar.
üç ay, dört ay, beş ay bunlar her maddeye göre değişiyor tabii vücutta. Ama gerçek anlamda bir bağışıklığın yerleşmiş olması da üç ila beş yaşından sonra oluyor yavrularımızda.
Hı.
Dolayısıyla bu dönemde hassasiyetleri var. Hele en çok da bizim üç dokuz ay arasında bir düşüş. Bu anca on sekiz aylara doğru artış sağlıyor. Yani söylemek istediğim bu yavrunun hassas olduğunu bilelim bir defa. üç aylık bir yavrumuz var ve onun enfeksiyonlara karşı, her şeye karşı bir hassasiyetinin olduğunu bilelim. Bunu koruyalım. Ama bu hassasiyeti oluşturan başka şeyler yok mudur? Tabii hanımefendinin biraz erken bebeğinin otuz sekiz kırk iki haftayı biz normal yeni doğan olarak adlandırırız. Gül kurusu pembe renkte doğmuş olacak. üç kilo, iki buçuğun üstünde, üç kilonun üstünde doğmuş olacak.
Doğmuş olacak.
Boyu şöyle olacak, baş çevresi otuz dört otuz yedi olacak gibi bir takım özellikleri vardır. Ama bundan daha düşük olanların biraz tabii gelişmelerinde sıkıntı olduğu için doğduktan sonra sorun yaşayabilirler. Ama Bereket çok iyi, hakikaten normal spontan doğum olmuş. İkinci yavru çok rahat, iyi o, o avantajlı. Ama akciğer geliştirici iğne yaptılar deyince benim aklımda tabii acaba bu yavrumuzun bir akciğer gelişimiyle ilgili bir şey var mı? Bir de üzerine bir hafif bir soğuk algınlığıyla eklenince de devam eden öksürüğü var. Devam eden öksürüğü bu yavrumuzda araştırmak lazım. Aman geniz boğaz iltihabıdır, nezledir, burnu tıkanmıştır dememek lazım.
Lazım.
Onu hakikaten e,
Balgam dedi zaten seyircimiz hocam. Bir de e,
balgamı tabii iki türlü düşünelim. Yani gerçekten bu çocuklar şimdi balgam çıkaramaz. Genizlerinde, boğazlarında birikmişi kusarak atarlar.
birikmiş kusarak.
Bu hele e, küçük bebeklerde öksürük sonrası dayanamazlar, kusarlar. Bir de çok korkarız bu dönemlerde boğmacı aşısını biz iki aylıkta